Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde yeni bir paket açılımıyla karşınızdayım ve bu paket açılımı çok olmasa da büyük bir paket açılımı olacak. Yaklaşık 30 tane kitaplık bir paket açılımı olacak. O yüzden hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kargo burada şu an ve <clears throat> elimizde bugün bir maket bıçağı var. Öncelikle <clears throat> şuradan dalalım. Girelim, ne yapacağız şuradan. Bu bir önceki paket açılımından ziyade hani o biraz daha özenli paketlenmişti. Ancak burada biraz daha böyle dümdüz kitapların hepsi bir rafa dizilir gibi hepsi dizilip koyulmuş, gönderilmiş. Bunun sebebini açıklayacağım. Neden bu böyle bir gönderim şekli seçtiklerini. Bence yeteri kadar açtık. O yüzden şimdi masaya dönelim. Evet, şimdi masaya geldiğimize göre şuradan çıkaralım kitapları. Bir tane, iki tane, üç, beş, altı. Evet, 6 tane Stefan Zweig. Nasıl okunuyor? 6 tane Stefan Zweig seti. Şöyle koyalım. 5, 6. 6 tane Kerem Altıntop seti. Bu <clears throat> yakın tarih ve ülke içi siyasetle biraz karışık bir set. Böyle kitapları seviyorum. Biraz da yakın tarihle ilgim var. Şimdi bunu koyacağız. Bunlarla ilgili konuşmalara yapacağız birazdan ama şu an paketten çıkış şekillerini göstermek istiyorum. Yani eğer buradan alışveriş yaparsanız karşınıza ne gelir? Birazcık zedelenmiş. Franz Kafka. <clears throat> Evet. Bu Franz Kafka seti burada. Modern klasik. Onu birazdan konuşalım. Burada bir Aref var. Araf aslında. Şimdi şurayı da kesmeliyiz. İki parça halinde göndermişler.
Kargo içinde kargo. Aman tanrım. Niye böyle bir şey yok? İki paketi birleştirip yollamışlar. Jeton yeni düştü. Şimdi düştü. Bir de bir yandan kitaplara zarar vermek istemiyorum. Çünkü çok hani sıkışık yollamışlar. Tamamdır. Platon diyaloglar. Şurada bir tane hoşgörüsüne mektup. Siyaset incelemesi Spinoza. Aristoteles'in kitabı ve <clears throat> Mülkiyet Nedir? F.R. Joseph Proudhon. Nasıl okunuyor bu? Neyse. Duman. En çok istediğim <clears throat> 3 kitap. Cennet, Araf, Cehennem. Dante'nin 3 kitabı. Şurada bir Deccal var. Ve biter. Şimdi birazcık da normal konuşalım. <clears throat> Evet, şimdi birazcık kitaplardan bahsedelim. Aldığım setlerden bahsedeceğim. 5 tane set aldım ben. Her biri 6'şer kitaptan. İlk setimiz Stefan Zweig seti. Ve burada 6 tane kitap var. Bir tanesi Olağanüstü Gece. Sadece aralarından bunu çok meşhur olduğu için bunu biliyorum ama okumadığım için evet aslında birazcık eksiklik var bu konuda. Ama şu zamana kadar fazlaca modern klasikler okuduğumu söyleyemem. Daha çok polisiye, şurada gördüğünüz gibi, ve kişisel gelişim kitapları okudum. Fazlaca böyle kitaplar okumadım. Ve burada bir eksiklik olduğunu fark edip okumaya başlamam gerektiğini düşündüm. Bir önceki videoda da Kafka'nın Babaya Mektup kitabı vardı. Onu okumaya başladım. Şimdilik güzel gidiyor. Bu setlerle ilgili konuşacağım birazdan ama öncelikle neler aldığımı söyleyeyim. Bir tane Stefan Zweig seti işte. İkinci olarak da geçenki videoda okumaya başladığım Franz Kafka'dan yine bir set var burada. Altılı kitap. Ülke gündemi, siyaset ve yakın tarihle ilgili bir kitap seti aldım. Biraz bu konulara karşı merakım olduğunu söylemiştim. Merak ediyorum ve bunları okuduktan sonra bilmiyorum belki birazcık merakım geçebilir ancak bu konuda birazcık hani bilgiye açım sanırım. Çünkü hani bir insan tarihini ve neler yaşadığını bilmek zorunda. Bunları bilmeli. Bunları bilmeli. Ben öyle düşünüyorum. Bunun doğru olduğunu savunuyorum. İkinci olarak da düşünce ve felsefe seti. Burada 6 tane yine kitap var. <clears throat> Spinoza'dan, Aristoteles'ten, Platon'dan, şunu okuyamıyorum, kitaplar var. Son olarak da alırken gerçekten çok heyecan duyduğum ve çok istediğim kitaplardan yine bahsetmiştim az önce. Çünkü Dante'nin yazdığı kitapları okumak çok istiyordum. Gerçekten Dante'ye karşı böyle bir merakım ve hayranlığım var. Ve <clears throat> daha bilmiyorum Dante'yi seviyor muyum, sevmiyor muyum bu konuda kararsızım ama bu kitapları okuduktan sonra belki bunlardan bahsedebilirim. Bu üç kitabı okuduktan sonra bu üç kitabın hani yorum videosu gelecek. Bilmiyorum çünkü gerekli gibi. <laughs> Yani Dante sonuçta. Dante. Evet arkadaşlar, bu videoda açtığımız kitaplar 5 tane set vardı. Şimdi birazcık size kitapları aldığım yerden ve gönderilme şeklinin neden öyle olduğundan bahsedeyim. Kitaplar sosyal medyada gördüğünüz 5 TL'ye satılıyor diye lanse edilen kitaplardan. Ben buna merak ettim. Hani gerçekten 5 TL'ye kitap satılıyor mu internette? Çünkü bir sahaftan falan alınabilir ikinci el olarak 5 TL'ye kitap. Sıfır kitap 5 TL hiç duymamıştım ve görmemiştim. İlgimi çekti ve bakmak istedim. Gerçekten de 5 TL'ye kitap oluyormuş. Ve bandrollü oluyormuş. <clears throat> Hani önce bir önyargılı yaklaştım. Güvenmek ve güvenmemek arasında. Ancak gerçekten şeyi düşüre, bu bir reklam değildir. Bu sadece benim kendi kişisel düşüncelerimdir ve memnun kalıp kalmadığımdır gönderilmeden. <clears throat> Alışveriş yaptıktan sonra zaten marka ismi vermiyorum ancak siz bilirsiniz böyle markaları. Alışveriş yaptıktan sonra önce bir tereddüt yaşadım. Çünkü yüklü bir miktar alışveriş yapmıştık. Bir sıkıntı olmadan gelmesi gerçekten beni çok mutlu etti. <clears throat> Paketin öyle paketlenmesinin sebebi fiyatı aşağı çekmek ve gerçekten indirimi ne kadar indirim yapabileceksek o kadar indirim yapabilelim kafasıyla çalışmalarının sebebi. Ve ben bunu gerçekten takdir ettim. Birazcık kitaplarda minik, çok minik hasarlar olsa dahi bence gayet kaliteli. Okuduktan sonra bu kitapların ayrı ayrı yorumları gelecek. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Söylemeyi unutmuşum. Eğer bu videoyu sevdiyseniz ve hani merak etmişseniz nasıldır ne değildir falan diye yorumlarda belirtirseniz hani ben bu sayfayla ilgili ve bu tür kitaplarla ilgili yeni videolar çekebilirim. Biraz daha açıklamasını yapabilirim. Eğer isterseniz bunu yorumlarda belirtin. Çünkü hani video izlemenin de belli bir süresi var. Bir yerden sonra insan sıkılıyor ve kitaplar istiyor. Hani çok fazla para vermeden nasıl yeni kitaplar okunur bunu konuşuruz. Eğer böyle şeyler isterseniz videonun altında yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Stefan Zweig seti. Platon'dan, şunu okuyamıyorum, Francis Bacon'dan ve Pierre-Joseph Proudhon'dan.